Dünyanın en güçlü kedisi dendiğinde akla benim kedim Toros gelir. Aksini iddia eden sussun çünkü sayfa benim. O yüzden ben ne dersem o olur. Dünyanın en güçlü ikinci kedisi derseniz o konuda kaplanın hakkını yememek gerekir. Toros kadar olmasa da kaplanlar da epey güçlüdür. Belgesel tutkunlarının yaygın inancının aksine kedigillerin gerçek tahtında kaplan oturur. Yetişkin bir kaplan teke tek mücadelelerde aslana nazaran daha mahir, daha zarif ve daha ölümcül bir avcıdır. Ancak doğanın bu yalnız efendisi bölgesi tehdit edilmedikçe aslanla kavgaya tutuşmaz. Çünkü bilir ki alacağı en ufak bir yara yalnız avlanan ve kendi kaderine hükmeden bir kaplan için hayatta kalma mücadelesinin sonunu getirebilir. Doğanın bu sessiz dengesi kaplanın ihtişamını ve derin sezgisini bir kez daha gözler önüne serer.